Sırf para verdiniz diye beğenmediğiniz bir filmi sonuna kadar hiç izlediğiniz oldu mu? Ya da bu kadar emek verdim, bırakırsam boşa gider dediğiniz bir iş ya da bir ilişki. Bu durumun bir adı var. Batık yatırım yanılgısı. Yaptığım ankette katılımcıların yüzde seksen dördü bu yanılgı içine düştüğünü ve kararından vazgeçemediğini söyledi. Aslında bu evrensel bir davranış ve hepimizi etkiliyor. Peki neden böyle oluyor? Araştırmalar bununla ilgili dört temel neden söylüyor. Birincisi, bize vazgeçmenin zayıflık olduğu öğretildi. Bu bir şema ya da yazılım. İkincisi, kaybetmenin acısı kazanmanın sevincinden tam iki kat daha güçlü. Nörobilim çalışmaları bunu söylüyor. Üçüncüsü, az kaldı hissi. Beyin ödülün kapıda olduğunu sanır ve bize bir adım daha kaldı diye fısıldar. Sonuncusu, yatırım yaptığımız şeyle özdeşleşiriz ve bağlanırız. Bırakmak kendimizden bir parçadan vazgeçmek gibi gelir. İlginç olan şu, başkalarının kararlarını değerlendirirken bu yanılgıya çok daha az düşüyoruz. Dışarıdan bakınca hep daha objektifiz. Evet, unutma. Geçmiş bir batık maliyet, yani geçmiş geçmişte kaldı. Amacın daha fazla zarar etmeyi durdurmak. Kendine şunu sor. Bundan sonrası bana ne kazandıracak? Hatta şunu da sor. Şimdi sıfırdan başlasaydım yine aynı seçimi yapar mıydım? Evet, senin batık yatırımın ne? Yorumlarda paylaş.